Selam arkadaşlar. Bugün nişasta deneyinin göstereceğim. Şu an gördüğünüz şey nişasta deneyi. Bakın böyle elime çekiyor. Sertleşiyor. Böyle ona böyle vurduğumuzda sertleşiyor. Ama yumuşak dokunduğumuzda içine batıyor. Görüyor musunuz? Bakın mesela böyle akıyor ya. Ya sıktık. Bakın böyle oluyor. Böyle kuru gibi oluyor. Sonra tekrar sıvı haline geliyor. Bak mesela. Bakın böyle. Mesela bu böyle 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 sıvı haline geliyor. Bu da bir yakıcı bir deney. Bakın. Su gibi akıyor. Nişasta gibi sert. Bakın. Vuruyorum ama cama değmiyor. O sert. Mesela böyle sıvı gibi bir şey sert. Bakın. Böyle vuruyorum, vuruyorum, çıkmıyor. Görüyor musunuz?